İngiltere Devleti Adam Devşirme Programı kapsamında Türkiye'de çeşitli devlet kurumlarına başvurdu. Bu kurumlardan birinin de İzmir Büyükşehir Belediyesi olduğu belirlendi. İngiltere'nin Ankara Büyükelçiliği İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e hitaben geleceğin liderleri ve karar vericilerini yetiştirmek üzere düzenlenen Chevening Bursları için aday belirlenmesi teklifini bir mektupla iletti.
Siz olmazsanız ne yapacağız? Mecburuz.
7 Eylül 2022 tarihli mektupta İngiltere Büyükelçiliği Geçici Maslahatgüzarı Ajay Sharma'nın imzası yer alıyor. Mektupta İngiltere Büyükelçiliği İzmir'de belediyenin gerekli gördüğü kurum ve yetkililerle paylaşım yapılması ve Chevening programına teşvik edilmesi için destek istiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi de 11 Ekim'de 47 Daire Başkanlığı ve Müdürlüğe Chevening Burs duyurusu konulu yazı gönderdi. İngiltere Devleti Chevening bursuyla çok cazip teklifler yapıyor. Yüksek lisans programı masraflarının tamamı İngiliz hükümeti tarafından karşılanıyor. Adaylar bir yıl İngiltere'de eğitimden geçiriliyor. Program duyurusunda adayların nereden geldiğinin bir öneminin değil, nereye gittiklerinin önemine özellikle dikkat çekiyor. Emperyalist devletler etki alanlarını genişletmek, hedef ülkelerde siyaset, bürokrasi, güvenlik kademelerini etkilemek ve denetimde tutmak için masrafların tamamının karşılandığı burs programlarıyla devşirme faaliyetleri yürüttüğü biliniyor.